Burdur'un Gölhisar ilçesinde yer alan ve Gladyatörler şehri olarak da bilinen Kibyra Antik Kenti ziyaretçi akınına uğruyor sayın seyirciler. 1350 metre yüksekliğe kurulmuş 2300 yıllık antik kent arkeolojik kazılarda tarihi ışık tutuyor.
UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde yer alan Kibyra Antik Kenti'ne ilgi artıyor. Gladyatörler şehri olarak da bilinen tarihi kent, devasa anıtsal yapılarıyla göz dolduruyor. Özellikle anıtsal çeşme ziyaretçilerden büyük ilgi görüyor.
Çeşmenin restorasyonundan sonra bu neredeyse bir 10 katına çıktı. Kibyra önümüzdeki yıllarda tıpkı ülkemizdeki bir Efes gibi, Hierapolis gibi, Pamukkale gibi önemli bir tarihsel ziyaret alanı haline dönecek. Yeni kazı çalışmalarımız hem bu çeşmenin yer aldığı Agora'nın 3. terasındaki meydanda devam ediyor.
Tarihi ve kültürel değerlerimize sahip çıkılması çok güzel bir şey. Ben bir öğretmenim. Gençlerimizin gelip buraları görmesini çok istiyorum her zaman.
Kibyra Antik Kenti Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın destekleriyle Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi öğretim üyeleri tarafından gün yüzüne çıkarıldı. 2006 yılından bu yana da bölgede çalışmalar sürüyor.
Stadyumumuz vardı, 10.000 kişilik bir spor alanı. Orada çalışmalarımızı, kazı çalışmalarımızı bitirmiştik. Restorasyon çalışmalarımız başlayacak bakanlığımızın destekleriyle yakında. Kente girişi, antik kente girişi simgeleyen büyük bir anıtsal kapımız var, bir kent takı. Onu da önümüzdeki yıllar ayağa kaldırmak istiyoruz.
Burdur'da yer alan 2300 yıllık Kibyra Antik Kenti her gün akşam saat 20'ye kadar ziyarete açık.